Alttan civciv sesi geldi yani. Kaldır bakalım kolunu. Hiç güvenmiyorum sana. Gerdirme yaptım şu şekilde, bazı yerlere gerdirme şeklinde yaptım. Şuralardan falan gerdim.
He.
Yakın mesafede.
He.
Yakın mesafede beni bulurmasın. Şöyle yap.
He he.
Şöyle yap.
Tamam.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bahçeye geldim. Ee, bugün motorla geldim. Şöyle göstereyim. Şimdi tavukları falan salacağız. Bugün öğleden sonra babamla e, ilaç atacağız şeylere, e, armutlara falan. Şey için, gübre tarzında. Yaprak gübresiymiş sanırım, ondan atacağız. Öyle bir de ben bugün sabahtan geldim işte, şu kapılarda şey yoktu, onu göstereyim. Herhangi bir tel yok şu an için. Babamın en son şöyle yaptık. Yani içeriği falan yaptık. Önünü falan kapattık. Biraz daha kapatılması gereken yerleri var. Onları kapatacağız babam geldikten sonra. Ee, onun dışında üstüne bir de çadır gereceğiz onun. Ondan sonra oradaki işimiz bitecek Allah nasip ederse. Ama işte burası var. Bir de şöyle göstereyim. Heh, şu şekilde. Şu altta da boşluk var. Oraya da beton atacağız. Diğerinde de aynı şekilde var. Buralara da işte tavuklara girip çıkmasın diye, kaçmasınlar diye tel çekeceğiz yine şu küçük tellerden. Ben bugün sabah erken geldim. Yani bugün sabah erken geldim. Babam e, işleri varmış Söke'de. O ter işte falan çalışıyor. O yüzden e, bazı günler işleri oluyor. O yüzden şimdi şey yaptım. Ben erken geldim. Saat sekiz. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar erken geldim bu arada. Yanlış olmasın. Ee, bu şekilde. Şimdi tavukları salacağım. Tavukları saldıktan sonra yavaş yavaş ben de bir kahvaltı yapar işe başlarım diye düşünüyorum. O şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi kapıyı falan açtım. Bunlar bizim gencolar buralarda. Hop. <laughs> Bu şekilde. Bunlar takılıyor hala burada. Bunları işte buradan kurtar- kurtarmamız lazım en yakın zamanda. Bunlar da sıkıldı çünkü bu kadar dar alanda. Ee, bıldırcınlarımız da yumurta yapmıyordu. Tekrar yumurtaya başlamışlar. Dün iki tane falan yapmışlar galiba. Bir de şurada üçüncü var ama o üçüncü eski gibi duruyor. Sanki ezilmiş bir yerde kalmış gibi görünüyor. Ben görmedim önceden onu. Dün de iki tane vardı. Onları onlara geri verdim. Bugün de aynı şekilde e, tavuklara kendilerine geri vereceğim şeyleri, yumurtaları. Yani bıldırcınların yumurtalarını kendilerine geri vereceğim. Bu şekilde. Ee, şey muhabbetinden dolayı vermek istiyorum. Bu şimdi tavuklar protein muhabbetinden, hani şimdi dışarıda fazla gezdirmediğimiz için civcivleri, bu bıldırcınları falan.
Dışarıda börtü böcek normalde yiyen hayvan bunlar ne de olsa. Ama içeride oldukları için yiyemiyorlar. Protein oranı eksik kalıyor. Onlar da yetişemiyor böyle şeyler. Yani e, bir de ben çok böyle yumurta yemi tarzı şeyleri vermiyorum. Şu an için en azından vermiyorum. İleride verebilirim. E, diğer bıldırcınlar bilmem neler falan gelince. E, onlar gelene kadar en azından şu an vermiyorum. E, böyle şeyler nasıl söyleyeyim? Yani protein ağırlıklı yemler vermek iyi olabilir. Ben şu an için vermedim. Ben daha çok bakliyatlarla besliyorum. Bir de e, bahçeyi salmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bir de ilk başta şey civciv yemi olarak verdim biraz. Şimdi işte şey yapacağım. Yani e, şimdi de o yüzden elimden gelince mesela yumurta gibi şeylerle böyle hani onlara kendilerini e, göstermeden, nasıl diyeyim, yemin içine karıştırarak kendilerine göstermeden kabuklarını kırıp toz haline getirerek kalsiyum almalarını falan sağlıyorum. Hani şu an için bu şekilde ilerletmeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Burada da bizim ikinci çıkımdan yedi genç var. Kelle birlikte beş altı at, ataks var orada. Bunlar da en son çıkımda aldıklarımız. Şimdi Allah nasip ederse e, tavus kuşu, e, hindi, bir de bıldırcını yatırdık. Bir de habeş yumurtası yatırdık. Habeş tavuk yumurtası yatırdık. İnşallah düzgün çıkım elde ederiz diye düşünüyoruz. Çünkü kendimize e, makine yaptık. O makinenin linkini de şuraya veya şuraya bırakacağım artık hangi taraftaysa bilmiyorum. Oradan bakabilirsiniz izlemediyseniz çok sevinirim. Bu şekilde şu an için bu gencolara yer ayarlayacağız işte. Yani bu gencoları salacağız. Şu an için bu gencoları salacağız. Sonrasında biz de kendi işimize başlayacağız artık. Onlar zaten atlıyorlar. Alıştılar birkaç gündür dışarıda gezmeye. Bir kazlar çıkamıyor. <laughs> Onları çıkarmam lazım. Bir de şu arkadaşları çıkaracağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım koş. Gez. İçeri değil dışarı. Hadi. Koş. Koş. Böyle işte. Bakalım. Şimdi burada bir tane, yani bir tane değil de üç dört tane grupta hindimiz var. Bunun artık zamanı gelmiş olması lazım. Bu haftalarda çıkım yapması lazım. O yüzden bu arkadaşı kontrol edeceğiz. Küçükten var mı yavrucukları? Aç bakalım bacakçıklarını. Şurada bir tane çatlama gördüm.
Şöyle iki tane çatlak var. Ama bozuk yumurta kokusu da geliyor bir yandan. Hani başka bir şey var mı onu bilmiyorum. Yani alttan civciv sesi geldi yani. Kaldır bakalım kolunu. Hiç güvenmiyorum sana. Çok böyle şey bakıyor, korkunç. Elimi tıftıklayacak ya. <laughs> O beni korkutuyor. Şşt, buraya bak buraya. Kaldır bakalım. Hadi git bakalım. Şimdi burada bir tane gencimiz var. Şöyle görünüyor. Küçükten şöyle ucundan ucundan. Kırması rahat olsun diye küçükten vuracağım. Yumurtanın kabuğu rahat kırılsın. Bunu görmüştüm. Bu şekilde yaptıklarını söylüyorlar. Başka bir herhangi bir açılım yaptıklarını söylemediler. Şöyle göstereyim. Tamam. Şöyle ikinci yerimiz de burada. Çok sert vurmadan küçük küçük. Dur bakalım. Al bunu da altına. Aferin. Şu an için yanlış görmediysem üç tane çatlamış yumurtamız var. Üçü de hindi. Ee, geçen sefer iki tane çıkmıştı. on on beş tane yumurtadan. Neden olduğunu bilmiyoruz tam olarak. Şu an için üç tane gördük. Bakalım inşallah ee, bu sefer düzgün bir şeyler çıkar yine. En azından birazcık da hindi civcivlerimiz olur. Bahçede e, popülasyon artar, güzel olur. Ben çok sevdim şu şey muhabbetini ya. Ta- tavuktur bilmem nedir. Hayvan muhabbetlerini. Allah nasip ederse ileride de hani tavşan, tavus kuşu, adı neydi işte.
Keklik falan böyle renklensin istiyorum şahsen burası. Babamın eskiden hayaliydi. Ee, hani ben de o şekilde bir hayalim var zaten ortalama. Yani inşallah şöyle bahçeyi güzel güzel yaparız. Yani düzgün elde ederiz böyle şekilde bir şeyler. Daha sabah olduğu için birazcık yorgunum. Daha yeni uyandım. Zor uyandım hatta. O yüzden sesim falan birazcık boğuk gelebilir. Şöyle bir fındık ezmemiz var. Şöyle çok güzel akıyor bu. Geçen gün denedik, cidden bayağı güzeldi. Arkadaşlar bugünkü menümüz bu şekilde. Bakalım. Kahvaltımı yapayım. Ondan sonra işlere başlayacağım. Bugünkü işleri bitirelim hafiften. Şöyle göstereyim. Bu kadar. Hamur kabaklarını görmezden gelebilirsiniz. Burası bahçe. Artık kahvaltımı yaptım. Ee, şimdi telleri artık yapmaya başlayacağım. Sonrasında da alta çimento atacağım. Bugünlük bunları yapacağız. Babam geldikten sonra bazı şeyleri değiştireceğiz. Ona göre bakacağız yani. Hani babam geldikten sonra da farklı şeyler yapacağız. Diğer işleri halledeceğiz. Daha ilaç falan var ondan dolayı. Bakalım. Şimdi hafiften şunları yerleştireyim. Ayarlayayım. Şimdi buradan yaparsam iki seferde hallolacak gibi duruyor. Bu şekilde yaparsam. Yan yana iki tane koyduğumda şöyle iki tanesi yetecek gibi duruyor. Yerden yaparsam yine iki tanesi yetecek gibi duruyor ama sanki üstten aşağıya daha iyi olacak gibi geldi bana. O yüzden yukarıdan aşağıya doğru yapacağım. Şöyle üst tarafı şu şekilde bırakayım. Belli başlı yerlerden bağlayacağım şimdi.
Gerdirdim. Ee, şey olsun amacı. Hani direkt du bombeli olmasın ki yapışsınlar direkt. Hani bunlar zaten aradaki potlukları da şeyle kapatacağımız için, şimdi tellerle kapatacağım için daha sağlam olacak. İlk başlangıçta bu kolaylık olsun diye biraz daha. Şimdi ben tellemeye geçeceğim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi telimizi gerdik. Bir tane kapının teli bitti. Şöyle göstereyim. Üst tarafları şu şekilde birbirine katladım. Şuralardan birbirine bağladım hepsini. Tek tek. Sonrasında dediğim gibi ilk başta gerdirme yaptım. Şu şekilde bazı yerlere gerdirme şeklinde yaptım. Şuralardan falan gerdim. Şöyle görünüyor. Hafiften gererek hareket ettim. Ee, buralara da mesela şurada küçük küçük belirli yerlerde küçük teller bıraktım böyle. Bağladım. Şu an elimden geldiğince gergin bir şekilde bıraktım. Şimdi diğer kapıyı halledeceğim. Birazdan diğer kapıya geçeceğim. Şöyle göstereyim. Bu kapıya geçeceğim. Bu kapıdan sonra da artık e, ne derler ona? Yeri yapmaya başlayacağım ya da babam gelecek. E, şeyi bu ilacı falan atacağız yani. Öyle söyleyeyim. İkisinden birisi. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeğini yedik. E, babam geldi. E, burayı yaptım. Tekrardan işte yemekten sonra kalan bir iki üç tane daha kalmıştı. Onları da yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle şuraları şu şekilde birbiri üstüne geçirdim. Buralar şu şekilde. Şöyle görünüyor zaten direkt. Görüntü gösterebildiğim kadar. Buraları da şöyle hani birbirine bağladım buradan. Herhangi bir giriş çıkış olmasın diye. Sağlam olsun diye. Bu şekilde. Bir de altı atabilirsek babam belki e, kalın tel atarız dedi. Kalın tel de atabiliriz. Öyle.
Ben otobüs yanında.
Senin yanında mı diyecektim de. Allah.
Bugün işin güzel tarafı, tavukları dışarıda bıraktım. Kapıyı kapattım. Yem yemedikleri için acıktılar. Hepsi şu an içeride. Ne koşturdum ne başka bir şey yaptım. Çok rahattı, çok güzeldi. Yeterince profesyonelce bir hareket olduğuna inanıyorum. <laughs> Şimdi bunları içeri atalım. Uf, bak. Hemen yeme dadanmışlar zaten. Uf. Yoruldum ya. Gel kız. Grili. Siz de geçin. Geç bakalım. Geç. Geç hadi. Hadi. Hadi geç. Geç kız. Geç kız. Yürü. Hadi. Hadi. Herkesi tebrik ederim bu davranışından dolayı. Bu benim için çok iyi oldu. Cidden hani incir dikip geldik. İncir, zeytin falan dikip geldik. Hiç koşturasım yoktu, ne yalan söyleyeyim. Gencolar sakin olun. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizin sonuna geldik artık. Tavuklar da yerleşti hepsi yerine. Bıldırcınları bir koyacağım birazdan, başka bir şeyim yok. Ee, bugün bugün baktığımız o e, hindiler üç tanesi de çıkmış. Babam elin, en son eliyle çıkartmış galiba. Kuruduktan sonra buraya aldık. Bugün akşam burada kalacaklar. Çünkü hindi büyük olduğu için e, yumurtaları koruyacağım, civciv koruyacağım derken eziyor. O yüzden buraya aldık. Üç tane de ısıtıcımız var. Bir tanesini sıcak olsun diye buraya koyduk. İki tanesini oraya biraz daha uzak dursun diye koyduk. Şey olmasın. Şimdi patlayacak olursa gece e, herhangi bir sorun çıkartmasın bize. Yani yarın civcivleri ölmüş bulmak istemeyiz çünkü. O yüzden bakalım şimdi onun, bunların da üstünü kapatacağız. Ondan sonra gideceğiz. Buraya bu arkadaşlar duruyor.
Öyle. Bugünlük bu kadardı. Bakalım Allah nasip ederse yarın ya da yarından sonra artık yavaş yavaş kümes bitecek. Artık bir çadır kaldı, bir de elektrik teli kaldı. Bir de şu kapının altına işte şuradaki kapının alt tarafına şu hizaya ee, şey yapacaktık. Hmm, beton yapacaktık. Bugün yetiştiremedik onları da. Onun yerine e, fidan dikelim dedik. Üç tane fidanımız vardı. Onları diktik. Ondan kaynaklı. Bakalım Allah nasip ederse yarın filan e, onları şey yapacağız. Ayarlayacağız. Kalan işleri ayarlayacağız. Öyle bitireceğiz. Yarın daha gübre filan da var zaten. Bakalım. Ee, bugünlük bu kadardı. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bahçeye geldim. Ee, bugün ilaç atacağız babamla birlikte. Ağaçlara gübre atacağız. Yaprak gübresi. Bu şekilde. Şimdi motorla geldim. O yüzden dizliklerimi çıkartayım. Allah. Babam tavukları falan salmış. Ben bugün e, dün sorun olmuştu şeyle alakalı. Plastik e, ne derler ona? Elektrik telleri için şey yapmıştık. Plastik almıştık. O plastikler pasoları tutmuyordu. Birbirinden kaçıyordu. Onlar için e, şey yaptım. Onları götürdüm. E, o yüzden birazcık geç kaldım. Ama iadesini daha alamadım. Onları işte birkaç gün sonra kontrol edecekler işte. Şey olarak. Ondan sonra verecekler. Şimdi ben babamın yanına geçeyim. E, ilaç pompasını takacağız. Şey ikisi şu an yaşıyor. Bir tanesi ölmüş. Onu yüksek ihtimal göstermem. Hindileri ne güzel şey yapalım dedim. Hayvan gözümün önündeymiş.
Geçen sene bir parça ip kalmıştı.
Hı.
Şeyi kırdı attı.
Aa. E o sıkıntı oluşturmuyor mu?
Yok şimdi çoktu. Yapmıyor fazla da.
Herkes yatıyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, gübreyi doldurduk şeye. Babam doldurmuş. Şöyle göstereyim. Bakalım. Şöyle farklı farklı gübreler var. Ee, bir saniye. Şimdi babam şöyle gübre almış. Ziraat mühendislerine falan sorup bunları almış. Ee, bunların hepsini beş yüz altı yüz litre suyun içine yerleştirdik. Yani döktük. O şekilde kullandık. Hepsi farklı farklı şey için. Ee, farklı vitaminler var içinde.
Yani farklı mineraller, farklı vitaminler falan var içinde. Şimdi onları atacağız şeylere, zeytinlere, e, armutlara falan onları atacağız. Bugün bunları yapacağız bakalım. Bu arada çadır falan da getirdik kümes için. Babam köyden birisinden bulmuş, arkadaşımdan. O verdi. Çadırları sorun çıkmazsa üstüne geleceğiz. Şu şekilde göstereyim. Şöyle üstüne geleceğiz. Burası tamamen bitti neredeyse. Bir ön tarafı da işte şunu falan düzenleyeceğiz düzenlersek. Şöyle gereceğiz. Onun dışında e, onu da yaptığımızda zaten sonra e, hayvanların tünemesi için yer var. Yapılması gereken yemlikler, suluklar falan yerleştirilecek. Yemlik yapacağız ona göre. E, teller çekilecek. Şu dışarı gerdik işte. Ama tel alacağız. Bir de şu plastiklerden alacağız tekrardan. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi hafiften ilaç atmaya başlayacağız. Babam traktörü kullanıyor. Ben de e, ilaç atacağım Allah nasip ederse. Her ağaca yavaş yavaş atacağız. Yani gübre aslında, hani ilaç değil. Sürekli ilaç diyorum. Maki ilaç pompasıyla attığımız için <laughs> ilaçmış gibi ağzımıza takılıyor da. Yaprak gübresi. Bakalım. Hey! Bekle! Tamam. Al. Sen bir göster ver de ben ona göre götüreyim. Şu an yeni yere geldik. Buraları açacağız şimdi. Bismillah. Tamamdır.
Kemal, yakın mesafede, bak yakın mesafelerde oldu mu bak.
He? He.
Böyle yap.
He he.
Bak şöyle yaparsın, anladın mı?
Tamam.
Böyle. Bak oğlum öğren.
Tamamdır o. İşte bu şekilde. Şimdi buranın bahçenin son kısmı. Ee, babam aldı şeyi, e, makineyi. Bir saniye, aynen. Babam aldı. Babam şey yapıyor şu an, ilaç atıyor. Ee, ortalama bir buçuk saat falan sürdü. Ee, Roundup atacağız. O yüzden yedi buçuk litre Roundup koyduk ilaç. Ee, bu da şey için. Ee, duvar kenarında yıkayamadığımız yerlerin, yani duvar yanında o şey için lazım. Yani e, Roundup şey için lazım. Ha, konuşabilirsin. Roundup bize şey için lazım. Ee, bu duvarların kenarında çiz süremediğimiz yerler var. Oralara falan ilaç atacağız. Allah korusun herhangi bir yangında bir şey de <laughs> sıçramasın diye. Ee, bir de onun dışında şey de var. Ne derler ona? Oraya incir falan bir şeyler kaçınca oradan alamıyoruz bunları. Alamadığımız için ee, bize bizim açımızdan kötü oluyor. Ee, bir de onun dışında şey muhabbeti var. Yılan, börtü, böcek de çok birikiyor oralarda. Onlar için şöyle göstereyim. Buraları işte şey yapacağız. İlaçlayacağız. Şimdi su doldurmaya gidiyoruz.
Şimdi Roundup'u atmaya başladık. Babam atıyor, ben traktör kullanacağım. Buna bugün fazla ben güvenemedim. Dedim başıma iş almayayım bir de şey olmasın. Ağaçlara denk gelmesin. Çünkü direkt bitkiyi kurutan bir ilaç. Bütün bitkileri sarartıyor yani. Yüksek ihtimal nefes almasını falan engelliyor. Ondan kaynaklı. Şimdi birinciyi bitirdik. Yani elimizdeki e, doldurduğumuz bir tankeri bitirdik. Şimdi ikinciyi doldurup geleceğiz. Bir sefer daha attığımızda yüksek ihtimal bitmiş olacak. Çünkü bahçenin yarısından fazlasını bitirdik neredeyse. Yani bundan sonrası artık yamaç yerlerde kalacak. Oraları yapacağız şimdi. Evet, şimdi e, ikinci şeyi de doldurduk. İkinci tankeri de doldurduk. Şimdi onu atmaya gidiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük işimiz bitti. Ee, sadece son bir yer kaldı. Ee, ilaç yetmedi. Yani şey, tankerin yetmeyince bıraktık biz de. Zaman da yetmedi. Allah nasip ederse yarın ya da başka bir zaman artık onu da atacağız. Bu şekilde. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.